Emin Askeri Malzeme sayfamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sıkça aldığımız sorulardan bir tanesi askerliğin yeni sistemde biliyorsunuz ilk 6 ay ve ikinci 6 ay diye iki kısma bölündü. İkinci 6 ay kısmını isteğe bağlı hale getirdiler. Yani siz isterseniz uzatıyorlar. Bu konuyla alakalı sizlerle bilgi paylaşmak istiyorum. Topladığım bilgileri paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Daha önceki birkaç videomda da belirtmiştim. Bu bilgileri genelde rütbeli arkadaşlarımızla sohbet ederek sizlere sunmaya çalışıyorum ki hatalı bilgi vermeyeyim, sizi yanlış yönlendirmeyeyim. Neticede bunlar hayatınızın belli bir evresini etkileyecek bilgiler ve size yanlış bilgi vermeyi kesinlikle istemiyorum. Askerliğinizin ilk 6 ayını tamamladınız. Devam etmek istiyorsanız bulunduğunuz birliklerde ya bir çağrı yapılıyor ya da sizden bir dilekçe isteniyor. Bu dilekçelerle başvurabiliyorsunuz. Yalnız burada komutan arkadaşlarımızın belirttiği bir husus var. Bu dilekçenin onaylanması tamamıyla komutan inisiyatifine bağlı. Yani sizin komutanınızın elinde olan bir durum ve sizin içerideki durumunuzu, davranışlarınızı göz önüne alarak yapılıyorlar. Hatta burada notlarım arasına da almışım. Komutanımızın direkt bahsettiği şudur. Disiplinsiz, şımarık, ukala, serseri tavırlar sergileyen askerlere maalesef ki kendi inisiyatifleriyle direkt olarak eliyorlar. Çünkü bizim o tarz insanlara çok da burada avutacak vaktimiz yok şeklinde bir beyanatı olmuştu bize. Seçilen arkadaşlar 6 ay daha aynı görevi yapıyorlar. Örneğin onbaşıysa onbaşı olarak ya da çavuşsa çavuş olarak, normal er ise er olarak askerliğini devam ettiriyor bir yıla kadar. Peki ikinci 6 ay devresinde ne oluyor? Bu süreçte 6 ay boyunca devlet memuru gibi sizin sigortanız işliyor. Yani sigortanız yatırılıyor. Ve bunun yanı sıra da asgari ücret üzerinden maaş alıyorsunuz. Ve artı olarak da bunu uzmanlığı düşünen arkadaşlar için sordum. Uzman çavuşluk sınavlarına geldiğinizde eğer ki ikinci 6 aya uzatmışsanız size artı bir puan veriliyor bu sınavlarda ve ciddi anlamda da etkiliyor. Askerliğin ikinci 6 ay evresini bu şekilde size anlatmaya çalıştım. Yine bu şekilde küçük bilgi videoları paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.